Arkadaşlar, bu bayram T R T Çocuk'ta sinema şölenine davetlisiniz.
Bugün annemin doğum günü.
En sevdiğin T R T Çocuk kahramanlarının birbirinden eğlenceli, komik ve macera dolu sinema filmleriyle bayramın tadına doyamayacaksınız.
Atlıyor muyuz?
Bayramın birinci gününde Tay, ikinci gününde Aslan Hürkuş Kayıp Elmas, bayramın üçüncü gününde Kaptan Pengu ve Arkadaşları iki ve bayramın son gününde Rafadan Tayfa Göbekli Tepe.
Uyanın, başladı.
Bayram T R T Çocuk'ta güzel.